D D Superlight serisinin e, hamağı. Benim çok uzun süredir kullandığım emektarım diyebilirim. Konforunuzu arttırıp taşımanız gereken ekipmanları azalttığı düşünülürse hamaklar bence doğada konaklamak, yani kamp için çok elverişli, çok mantıklı çözümler. Bu noktada elimdeki ürün neredeyse rakipsiz. <laughs> üç yüz elli gram gibi komik sayılabilecek bir ağırlığa ama inanılmaz bir dayanıma sahip. yüz kiloluk bir insanı rahatlıkla taşıyor ki bence yüz elliyi de taşır. Diğer taraftan e, onu kurmak çok kolay. Hepsi bir araya geldiği zaman benim için gerçekten minimalist kamp noktasında bir bel çantasıyla bile kamp yapabilmek istiyorsanız e, eşsiz sayılabilecek bir ürün. Hoş, içindeki kayışları ve bağlantı aparatını çıkardığınız zaman iki yüz yetmiş grama düşüyor. Ama benim için elli grama da düşseydi bir kıymeti yok çünkü onlar olmadan kullanılamadığı için ben sonuçta sonuca bakarım. E, sonuç da üç yüz elli gram olduğunda neredeyse mükemmelliği yakalıyor. Paraşüt kumaşından yapılmış ripstop, e, ciddi anlamda kuvvetli. Tek dezavantajı çok ince olduğu için e, eğer olur da ateşle onu buluşturursanız çok hızlı şekilde deforme oluyor. Yani en küçük kıvılcım onu bir şekilde deliyor. Ya da işte savunma ekipmanlarını şunlar bunlar öyle ucuna denk getirirseniz delebilir. Ama bunların dışı, ha bu arada delebilir. Öyle cart diye yırtılmaz. Çünkü dediğim gibi yani kullanılan malzeme çok kaliteli. Ama sonuçta özenli kullanılması gerekiyor. Sonuç olarak ondan çok memnunum. Onunla onlarca kamp yaptım. Bir bel çantasına bile çok rahatlıkla sığabildiği için çok kullanışlı. Bu da büyülü bir barınma çözümü ortaya koyuyor bence. Elimdeki bu ürün bir nokta dört metre genişliğinde ve nihayetinde iki nokta yedi metrede uzunluğa sahip. Gayet başarılı. üç metrelik bir tarpla onu çok rahatlıkla kullanıyorsunuz ki aynı firmanın üç metrelik yine Ultralight serisinden bir tarpım var. Onunla devamlı kullanırım. Onunla yapmış olduğum kamplar var. Muhtemelen izlemişsinizdir. Dolayısıyla da ondan çok memnunum. İçindeki çözümler de çok güzel. Yani bir kere çok güzel klipsler yapmışlar ve onlarla onu çok güzel asabiliyorsunuz. Dolayısıyla da sevdiğim bir barınma çözümü olan, benim için en kıymetli olan şeyin taşıma maliyetinden uzaklaşmak olduğu düşünülürseniz çok başarılı bir kamp ekipmanı. Şimdi onu kuralım, bir de rahatlığına bakalım.
Yıllarca kullanıp biraz önce tekrar kurduğum bu hamak hakkında ne düşünüyorum? Bir kere her şeyden önce ilk vurguladığım ve devamlı vurguladığım şey boyutları. İnanılmaz hafif ve çok az yer kaplıyor. üç yüz elli gramdan bahsediyoruz. Ve kapladığı yeri gördünüz. Neredeyse bir yumruktan biraz daha büyük. Dolayısıyla da bu noktada övgüyü hak ediyor. Kurmak noktasında kendince çok başarılı bir çözüm üretmiş. Küçücük birer ip şeklindeki karabinalarla çözüyor firma. O küçücük karabina inanılmaz bir işe yarıyor ve gerçekten çok sağlam, çok mukavemetli ve çok taşınabilir bir çözüm sunuyor size. Bu hamağın mükemmel özelliklerinden bir tanesi de size ağaç aralığı anlamında çok geniş bir yelpazede kurulum kolaylığı sağlaması. Şu an yedi metredeyim, rahat rahat kurdum. Eminim ki dokuz ya da on metre bir aralıkta da bunu kurabilirdim. Çünkü hamağın kendi üstündeki ipleri o kadar uzun ki sizin onu dilediğiniz gibi germenizi sağlıyor. Ötesinde dilediğiniz kadar kısaltabiliyor ve dolayısıyla da hamağı yerden yükseltebiliyorsunuz. Böyle bir avantaj her hamakta sahip olabileceğiniz bir şey değildir. Üstelik bunu yaparken de inanılmaz derecede kolay şekilde yapıyor. Siz hiç zorlanmıyorsunuz, kurulum size eziyete dönüşmüyor. Son olarak oldukça kaliteli bir kumaştan yapıldığı için içindeyken güvende hissediyorsunuz. Acaba bir yerinden yırtılacak mı, ben yere düşecek miyim, işte dikişleri atacak mı gibi bir derdiniz yok. Bu kulakçıkları kullanarak iki farklı şey yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi, bunlara birer gergi, esnek birer gergi takarak genişletebilirsiniz ve bunları yerlere sabitleyebilirsiniz. Buralardan taktığınız herhangi bir gergiyi buradan götürüp bir kazık marifetiyle aşağıya bağladığınızda açık durmasını sağlar. Bu da kullanımı kolaylaştırabilir. Diğer taraftan ki bence daha kullanışlı olan tarafı, isterseniz üstünüzde içine girdikten sonra isterseniz bunlardan bir tanesini herhangi bir yanda toplayarak üstünüzü örtebilirsiniz. Bu da ısı kaybınızı bir şekilde engelleyecektir. Yağmura karşı çok direnimli olur mu tartışılır ama çiseleyen bir yağmurda fazlasıyla sizi koruyacaktır.
Evet, kesinlikle kayışları noktasında eleştirilebilir. Ha, şunu da söylemek zorundayım. İncecik ve so- çok sağlam kayışları var. Bu noktada bir eleştirim yok. Sadece üstünde daha çok bağlantı noktası olabilir miydi diye düşünüyorum. Ama o noktada da kendimi şöyle çürütüyorum. Eğer her bir bağlantı noktasının bana ağırlık ve e, hacim olarak geri döneceğini düşündüğüm zaman onu öve öve bitiremediğim şeyden belki mahrum kalacaktım. Dolayısıyla da fazlasıyla yeterli.